Şimdi bu zamanda bir insana Allah var mıdır diye sorduğunda artık cevaplar iyice daraldı. Doğadaki bu olaylar nasıl gerçekleşiyor? Bir damladan bir bebek nasıl ortaya çıkıyor? Bu yerçekimi kanunu an ve an nasıl işliyor? Bütün bunları söylediğin zaman ya da bu güneş nasıl ortaya çıktı, bu düzen nasıl ortaya çıktı dediğinde artık özellikle ateistlerin, deistlerin elinde kendilerince güçlü gördükleri bir argüman var. Diyorlar ki bütün bu güzellikler, bütün bu düzen, harika işler hepsi doğa kanunlarıyla gerçekleşiyor. Yani yasalarla gerçekleşiyor. Bu kainatta belli yasalar var ve bu yasalar doğrultusunda bütün bu işler gerçekleşiyor diyor. Yani sen işte bunu yere attığım zaman düşüren nedir? Nasıl düştü dediğin zaman sana diyor ki bu kainatta bir kanun vardır. Onun ismini de biz geldik yerçekimi kanunu diye koyduk. Dolayısıyla da bunu düşüren yerçekimi kanunudur diye kendilerince bir ilah oluşturdular. Ve dolayısıyla da bizim kendi ilahımızı haşa devre dışı bırakmaya düşündüler ve dediler ki Allah falan yoktur. Bütün bu işler işte buradaki yasalar doğrultusunda gerçekleşiyor. Bir ilah aramanıza gerek yok dediler. Biz de dedik ki gördük ki bu dünyaya geldik hepimiz. Bu bilimsel çabayla işte geleceğimizi daha rahat halde kullanmak, güvenliğimizi sağlamak, belli bir konfor ortaya çıkartmak ve doğadaki bu yasaları keşfetmek adına belli çalışmalar ortaya koyuldu. Ve bunun sonucunda da hakikaten de bu dünyada, kainatta belli kanunların, belli yasaların sürekli an ve an düzenli bir şekilde gerçekleştiğini bizler keşfettik. Yani doğadaki kanunların varlığına bir ateist de, bir deist de, bir Müslüman da hepsi kani oldu. Dediler ki evet, doğa kanunları, doğa yasaları vardır. İşte bir kısım dedi ki bu doğa yasaları hepsi bütün işleri onlar yapıyor. Bir kısmı da dedi ki hayır, bu doğa yasaları bir aracıdır. Bunları yaptırtan biri vardır dedi. Allah'a inandı. Şimdi bizim bugün konuşacağımız mevzu da yasaların varlığını konuşup Allah'a ulaşma konusu. Yani yasaların varlığını biz bugün Allah'ın varlığına delil sayacağız. Tabii bütün bu çalışmalar devam ederken hiçbir bilim insanı bu işte yasaları bulma konusunda hareket ettiler. Ben yasaları keşfedeceğim diye buna gittiler ama hiçbiri de şu soruyu sormadı yani. Neden kaos değil de doğa yasaları var? Hiç bunu, bunu sormadım. Veyahut çok da önemli de bir soru yine. Bu doğa yasaları farklı farklı yerlerde de olsa an ve an nasıl doğru düzgün çalışmaya devam ediyor sorularını sormadılar. Şimdi bilim insanları şu ön kabulle devam ettiler. Doğada birçok yasa vardır ve biz bu yasaları keşfedeceğiz düşüncesiyle yola çıktılar. E şimdi bunu düşünceye yola çıkan bilim insanları demedi ki arkadaş, yani biz bu yola çıkıyoruz ama yasaların varlığı, yasalar var, biz de onu keşfetmeye gidiyoruzdan önce acaba bu yasalar neden var? Bu yasalar olmasaydı o zaman kaos olacaktı. Ama bakıyoruz ki hiçbir yerde kaos yok. Neden kaos yok da bu düzen varı hiç kimse maalesef sorgulamadı.
İşte biz bugün burada yani bu tevhid inancının neden bu ateist materyalist sistemin düşüncesine göre üstün geldiğini konuşacağız. Yani materyalist sistem ne diyor? Yani bütün bu her şeyi doğa yasaları yapıyor. Biz de diyoruz ki hayır, doğa yasaları vardır, evet, inkar etmiyoruz ama bu doğa yasaları bu işleri yapmaz. Onlara yaptırtılır metodunu sorguluyoruz ve bugün onun ona üstünlüğünü konuşacağız. Şimdi örnek olarak burada mesela bilim ne yapıyor? Atomun varlığını, içinde neler var, nasıl çalışıyor bize çok güzel bir şekilde anlatıyor. Yani bugün bilimin yaptığı aslında atomun içindeki nötronların, protonların, elektronların olduğunu ve bunun çok büyük bir nükleer kuvvetle beraber bir arada tutulduğunu bize anlatıyor. Yani tarif ediyor ama neden olduğunu, nasıl olduğunu aslında açıklamıyor. Aslında bunu birçok İslam alimi veya bilim insanı da buraları keşfetmişler. Ama kimisi üstüne düşmemiş, kimisi işine gelmemiş, kimisi oradan sonrasını gidememiş, sadece maddede kalmışlar gibi sorunlarla aslında buralardan bir ilaha gitme yolunu tam manasıyla belki de bulamamışlar. Ama biz bugün şunu kabul edeceğiz yani. Evet, bilim elbette ki bir şeyleri tarif eder ama bir şeyleri açıklamaz. Yani ben bir şeyleri keşfettim ve o nasıl oluşuyla alakalı da bir ona isim koydum ve o isim onu yapıyor diyemem. O isimle yaptırtılıyor daha mantıklı bir sonuç olduğunu dersin sonunda inşallah kabul edeceğiz. Yani adam yasanın ne olduğunu tarif ediyor ama yasanın neden var olduğunu tarif edemiyor. Kimse bunu da düşünmüyor maalesef. Şimdi bu delil de bizim ve inanmayanların, ateistlerin, materyalist sistemde takılanların hepsinin kabul edeceği bazı şeyler var. Nedir? Birincisi doğa yasaları vardır. Doğru mu? Bunu herkes kabul ediyor. Bir Müslüman da kabul ediyor. İnanmayan bir ateist de ya da materyalist sistemde takılan bir insan da bunu kabul ediyor. Dolayısıyla biz burada ortak payda da buluştuk. Doğa yasaları vardır değil mi? Yani yer çekimi kanunu vardır. Suyun kaldırma kuvveti anman hala vardır. Bunu herkes kabul ediyor. İkincisi bu yasaların varoluşu, yani neden var olduğunu ancak ya tevhid inancı açıklar ya da ateizmin, materyalist sistemin dediği gibi açıklanır. Yani bu ikisinden başka bunun açıklanma kısmı yoktur. Yani bunlar tesadüfen oluştu, karmaşık bunlar değil. Ya diyeceksin ki evet kanunlar bunları yapıyorlar diyeceksin ya da tevhid inancı gibi diyeceksin ki hayır, kanunları iş yapamaz, kanunlarla iş yaptırılır diyeceksin. Dolayısıyla tevhid inancından veya ateist sistemindeki düşünceden başka bunu açıklayamaz. Bunu da yine hem Müslümanlar hem de ateistler kabul edecektir. Yani evet bizim dediğimiz gibi diyor ateistler. Tevhid inancına inananlar da hayır bizim dediğimiz gibi diyor. Bunu da hem kabul kabul ettik hepimiz. Bir üçüncü burada artık ayrışacağımız noktada tevhid inancının açıklamaları, buna izahı ateist sistemin getirdiği açıklamadan çok daha akla mantığa uygundur. İşte ateistlerin itiraz edeceği noktada tam olarak burası. Hayır bizim dediğimiz gibi diyor. Biz de diyoruz ki hayır bizim getirdiğimiz açıklamalar sizinkilerden çok daha akıllı ve mantıklıdır diyeceğiz. Şimdi burada ilk odaklanacağımız soru şu. Neden kaos değil de doğa yasaları var? Şöyle düşündüğün zaman pekala evrende hiçbir kanun da olmayabilirdi.
Hiçbir yasada olmayabilirdi. Yani yasa olmak zorundadır diye bir zorunluluk asla yoktur. Pekala yasanın olmadığı bir durumda mantıken itiraz edilecek bir durum değil. Dediğimiz gibi birçok bilim insanı buna kail gelmiş. Evet, evrende doğa yasaları var demiş. Ama bunun neden var olduğu kısmında bazı yanılgılar olmuş. Hatta Einstein bile yani bu durumu anlayamamış en başta yani. Çünkü kainat çok karışık demiş ama bu karışıklığı bizim anlayabilmemiz daha da karışık demiş yani. Olaylar aslında başka bir yere gidiyor diye aslında burada yaratıcıya birazcık ulaşmaya çalışmış yani. Çünkü Einstein'a göre diyor ki yani evrenin anlaşılabilir olması aslında yaratıcının bize kendisinin göstermesinin bir tezahürüdür diye bakış açısı var yani. Yani birçok bilim insanı buralara belki gelmemiş ama Einstein düşünmüş yani. Çünkü bu kadar düzenin, bu kadar yasaların olduğu bir yerde elbette ki bir yasa koyucu vardıra kadar mesela düşünmüş, bunu izah etmeye çalışmış. Birçok Einstein gibi bazı böyle alimler de var. Mantıken şunu düşündüğün zaman eğer evren yasasız olsaydı, yasasız bir şekilde çalışmaya devam etseydi elbette ki insanoğlu şu anda bebeklik dönemindeki ne kadar çok her şeye şaşırıyorsa aynı şaşkınlığımız aslında devam edecekti. Çünkü bebeklikte ilk defa dünyayla artık meşgul oluyorsun ve bakıyorsun ki her şey mükemmel. Güneş var, ağaçlar var, bitkiler var, su diye bir şey var, anne baba diye bir şey var. Hepsine şaşırıyorsun değil mi? Bebekler çok fazla şaşırır. Sonra ne oluyor? Bu yasalar o kadar muntazam, o kadar mükemmel bir şekilde işlemeye devam ediyor ki sen de alışkanlık oluyor ve artık düzene şaşırmıyorsun. Yani kuru bir odun parçasının bir elmanın çıkmasına artık şaşırmıyorsun. Portakalmış aman olabilir diyorsun. Orada balıklar okyanusa çıkıyor, aman çıkar. Hepsine alışıyorsun artık. Dolayısıyla da bu yasaların anman düzenli olarak devam ettiğini aslında bir delil oluyor. Ama biz bütün bu her şey düzenli bir şekilde devam ediyor anladıktan sonra da bu yasaların neden var olduğu kısmında maalesef hiç düşünmüyoruz. Şimdi hiçbir yasanın olmadığını bir düşün. Sen bir gün abi tam elmayı yiyeceksin. Elmanın bir anda bir kayaya dönüştüğünü bir düşün bakalım. Nasıl olacak? Değil mi? Evrende yasa yok diyelim mesela. Ya da abi hani yüksekten atılan her şeyin düşmesi gibi bir anda yerli yersiz zaman olmadan mesela buradaki eşyaların havaya yükseldiğini bir düşün. Sabah kalktığında, her sabah kalktığında farklı bir yerde uyandığını bir düşün. Evdeki suyun, yani şu önündeki suyun bir anda kaynadığını bir düşün. Nasıl olacak mesela? İşte yasanın olmadığı zamanlarda ortada inanılmaz bir kaos olacaktı. Bu kaostan dolayı da insanlar hayatlarını sürdüremeyeceklerdi. Bizler belki konuşmamız bile, yaşamamız bile mümkün hale gelmeyecek. O zaman bir de bu durumu anlayamayacaktık da yani. Çünkü düzen olmadığından dolayı ya bu evrende nasıl bir hal var, işte bu evrendeki gerçekleşen olaylar nasıl gerçekleşiyor anlayamayacaktın da. Bilim dahi yapamayacaktın. Dolayısıyla yasaların olması aslında senin bu evreni anlaman, buraları çözmen, bilim yapabilmen adına muazzam önemli hale gelmiş oluyor. Tevhid inancına göre bu iş açıklaması çok kolay. Çünkü zaten buradaki bu kaosun değil de mükemmel bir düzenin, mükemmel bir yasaların olduğu Yerde zaten bu yasaları koyucu aklı, iradesi, şuuru, bütün bunları yapabilecek kudrette birisi var ve o bu yasaları koyuyor gibi çok makul, akla yatkın açıklaması var. Ama burada o ateist ve materyalist düşüncenin gerçekten akla uygun bir mantıki açıklaması yok. Burada tesadüf deseler olmayacak, kendi kendine oluyor dese olmayacak. Yani bunlar doğuştan böyleydi dese olmayacak. Çünkü orada bilinçli bir işlerden bahsediyoruz, yasalardan bahsediyoruz. Orada da olmayacak. Yani öteki tarafta hiçbir açıklama yokken tevhid inancına göre bu iş çok daha basit. Çünkü bütün bu yasaları yasa koyucu olan ve bütün bunları kudrete yeten birisi var ve o koyuyor dedi. Tevhid inancı işten kurtuldu. Ama öteki türlü ateist sistemde neden kaos değil de yasalar düzenli bir şekilde var sorusunun cevabı tatmin edici değil maalesef yani. Şimdi bir de bu işin ikinci bir boyutu var tevhid inancına göre. Tek bir tane yasa koyucunun olması ve bu yasaları idare etmesi tevhid inancında yine yasaların var olmasıyla beraber bir yaratıcıya bizi götürecek yani. Çünkü tek elden olması bu işlerin çok daha kolay olduğunu bize ispatlayacak. Yani bu yasaların geçerli olduğunu çok daha bize iyi açıklayacak. Açıklanması gereken işte bir diğer husus da bu doğa yasalarının her farklı bölgede de aynı şekilde işlemesi mevzusu. Yani bugün bu şu an oturduğumuz Türkiye'de de bütün doğa yasaları aynı şekilde işliyor. Bugün Amerika'ya da gitsen, Çin'e de gitsen, Rusya'ya da gitsen her bir yerde aynı şekilde doğa kanunları işliyor. İşte bunun açıklanmasında, yani evet dedik doğa yasaları var ama bu doğa yasaları da farklı farklı yerlerde olmasına rağmen her yerde aynı kurallar devam ediyor. Yani ben burada da bir suyun altına girsem o içimdeki nefes alamayacağımdan dolayı belli bir süre sonra boğulup ölebilirim. Ya ben başka bir yerdeki bir denize de girsem orada da yine suyun altında kalacağımdan, nefes alamayacağımdan dolayı yine boğulabiliyorum. Dolayısıyla da kanunlar farklı yerler, farklı zamanlar dahi olsa hepsi aynı şekilde kurallara uymaya devam ediyor. Yani bin yıl öncesinde de yer çekimi kanunu vardı. Şu anda da yer çekimi kanunu var. Dolayısıyla da bu yasalara baktığımız zaman yer ve zaman fark etmeksizin her yerde aynı şekilde kurallara uymaya devam ediyor. İşte bu konuda artık ateist sistem gelecek. Burada ne diyecek abi? Bütün o geçmişte de şimdi de aynı şekilde farklı zamanlar, farklı mekanlar da olsa bütün kurallar aynı şekilde uğraşıyor. Ve burada bir Allah'a inanan tevhid inancı yine çok akla mantığa uygun bir şekilde açıklayacak. Diyecek ki bizim zaten inandığımız Allah zaten bir, zamandan ve mekandan münezzehtir ve bütün oradaki atomlara kadar, hücrelere kadar hepsine gücü yetecek bir kudrete sahip. Dolayısıyla da zaman, mekan fark etmiyor. Her yerde aynı yasaları işlettirmeye devam ediyor. Tevhid inancının açıklaması bu şekilde. Ama öteki türlü ateizmin açıklaması yine burada yok. Ne diyeceksin çünkü yani? Nereye gidersen git kurallar işlemeye devam ediyor yani. Ben bir şelaleye gitsem de o suyun içindeki o bütün o atomların birleşmesini vesaire bunların hepsini görüyorum. Bir bardak su içerken de ben aynı kanunları görüyorum. Nasıl olacak bu iş mesela? Bunu nasıl tesadüfe bağlayacaksın? Yani aklı olmayan, şuuru olmayan atomlara da veremem. İçindeki o katrilyon katrilyon derecede düşük olan yani o kuarklara da veremem bu işi. Kime vereceğim? Yine ateist bak burada Eli kolu bağlı kalıyor. Yani yasaların varlığı ama nasıl varlık? Zaman ve mekan fark etmeksizin her yerde aynı şekilde işlemesi. Bu kanunlara, yasalara bakınca diyorum ki tevhid inancı diyor ki evet bir Allah var diyor. Bütün bu işleri çeviriyor diyor. Zaman mekanı yok zaten diyor. Zamandan mekana münezzeh o diyor. Akla mantığa uygun. Ama öteki türlü ateist sistemde yine bunun bir karşılığı olmuyor. Bir de bu zorunluluk meselesi var. Burada ateizmin tek getireceği şey şu. Yani bütün bunlar zorunluluktan kaynaklanıyor diyorsun. Şimdi bu zorunluluk meselesi de aslında çok gereksiz bir mesele gibi oluyor. Şimdi sen diyorsun ki evet atomların içerisinde nötron var, proton var. Bunlar çok nükleer kuvvetle beraber bir arada tutuluyor ve sistem o şekilde ilerliyor. Ve bunların da çok daha küçük parçacıkları var. Bunlara da kuarklar deniliyor. Sen buraya kadar inceliyorsun. En ince ayrıntısına kadar görüyorsun ve diyorsun ki yani bu kuarklar neden bütün kurallara uymak zorunda? Neden nötronlar, protonlar, işte o dönme hızı, elektronlar hepsine uymak zorunda diyorsun. Ve orada diyor ki zorunluluktan dolayı. Ateistler bunu zorunlu demeyle aslında hiçbir şey dememiş oluyorlar. Yani zorunlu demek kime göre, neye göre? Ya zorunluluk. Neye göre zorunluluk mesela? Çünkü zorunluluk dediğin şeyde bir bilinç araman lazım, irade araman lazım. Zorunluluk neye göre? Yani benim okula gitmem zorunlu. Niye zorunlu? İşte iş bulacağım falan. Abi ona göre bile zorunlu değilken sen cansız atomlara aklı yok, şuuru yok, iradeleri yok. Bunlara sen nasıl zorunlu dersin mesela ya? Dolayısıyla materyalist sistem yine burada çöküyor. Zorunluluk diye bir şey yok ya. Kime göre, neye göre ya? Burada o tevhid inancı yine çok akla, mantığa uygun bir şekilde diyor ki bizim bir Allah'ımız var diyor ve o Allah yer, zaman, mekan fark etmeksizin bütün bu abi kuarkları, atomların hepsini irade ediyor diyorsun. Bak inan ya da inanma. Bunun daha mantıklı olduğunu kabul etmek zorundasın. Ateist bir insan bunu kabul edecek yani. Diyecek ki evet diyecek. Tamam ben inanmıyorum bu dediğine de diyecek. Evet mantıklı olan da bu diyecek yani. Ha, ondan sonra artık inanması zaten kendisine kalmış oluyor yani. Şimdi bir de hocam bu işin son kısmı var. Tevhid inancına göre yine bu yasaların varlığını Allah'a delil kılma konusunda imtihan olma olgusu var. Yani tevhid inancına göre imtihan olunması bu yasaların varlığıyla doğrudan ilişkili. Şimdi nasıl ilişkili? Tevhid inancına göre insanların buradaki en büyük görevi iyiyi kötüyü ayırt etmesi, işte bir imtihana tabi olunması ve burada bazı seçeneklerden mesul olunması ve bunun sonucunda mükafat veya ceza alınması sistemine dayanıyor. Şimdi hatta Kur'an-ı Kerim'de de diyor ki bu imtihanla alakalı o Allah hanginizin daha güzel eylemlerde bulunacağını imtihan etmek için ölümü ve hayatı yaratmıştır diyor. Yani temelde şunu denmek istiyor. İnsan yaptığı eylemden sorumludur. Bak burası önemli. İnsan yaptığı her eylemden sorumludur anlayışı var tevhid inancında. Biz bunu anladıktan sonra hocam her şeyden sorumluyuz ya. Biz bu doğa yasalarını hocam ancak idrak edebilirsek bir şeylerden sorumlu olabiliriz. Ya da konuşabilirsek, bir şeylerin mantığını anlayabilirsek ancak sorumlu olabiliriz. Yani ben okula gitmeye sorumluyum diyelim. Yani gidip gitmemekle sorumluyum. E şimdi ben okula gidilmesi gerektiğini bilmezsem ya da ortada bir okul yoksa ya da benim abi buraya gideceğim ve karşına şunu göreceğim gibi böyle mantıki izahlarım yoksa ben oradan sorumlu değilimdir değil mi ya? Ya da ben okuldan mezun oldum. Artık okula gitmeye de burada sorumlu muyum? Sorumlu değilim değil mi? Biz ancak doğa yasalarının olduğu bir ortamda eylemlerimizden sorumlu oluruz. Çünkü ancak böyle anlayabiliriz ve Böyle anladığımız için de artık olaylar doğa yasaları olduğundan dolayı eylemlerimizden ancak o zaman sorumlu olabiliriz. Mesela bu ne demek? Şimdi diyelim ki uçurumun kenarında bir tane adam duruyor ve o adamın arkasından ben gidiyorum, o adamı aşağıya itiyorum. Aşağı ittiğim zaman ne olur? O adam ölür. Doğru mu? Peki bu adamın ölmesi neyle gerçekleşiyor? Doğa yasalarının an ve an gerçekleşmesiyle, çalışmasıyla gerçekleşiyor. Eğer ki doğa yasaları olmasaydı, yani ben o adamı uçurumdan aşağı ittiğim zaman o adam yere düşmek yerine yukarı böyle uçup gitseydi ya da ittirdiğim anda böyle gitmeseydi ya da ittirdiğim anda bir anda böyle yok olsaydı ne olurdu abi? Herhangi bir şekilde benim hakkımda bir suç duyurusu yapabilir miydiniz? Bana ceza verebilir miydiniz? Demek ki doğa yasaların olmasıyla ancak ben bir şeyin suçlu mu, değil mi, iyi mi, kötü mü, yaptığın eylemlerden sorumlusundur gibi yargıları ancak doğa yasalarının varlığıyla ortaya çıkartabilirim. Başka bir örnek daha verelim. Doğa yasalarının olmasıyla insan ancak ömrünü hareket ettirebilir. Birileriyle anlaşabilir, konuşabilir. Düşünsene, doğa yasaları olmasaydı, yani benim ağzımdan çıkan titreşimler hava moleküllerinin sayesinde senin kulağına gitmeseydi ve sen bunu hiç duymasaydın, birbirimizle anlaşamasaydık o zaman insan hiç konuşamayacaktı bile. E konuşamazsak bir şeylerden artık sorumlu da olmayacaktı. Artık eylemlerimiz yarıda kalacaktı. Bunun gibi birçok doğa yasaları eğer an ve an çalışmazsa biz eylemlerimizden sorumlu olmayız. O zaman burada kaos hakim olur. Kısacası şunu demek istiyorum. Biz eğer imtihan dünyasında olduğumuzu varsayıyorsak, tevhid inancına inananlar ve burada yaptığımız bütün eylemlerden sorumlu olma bilinci bizde varsa, bir buza Tanrımızın emri diyorsak, o zaman abi doğa yasaları burada olmak zorunda ve doğa yasaları an ve an doğru bir şekilde çalışmak zorunda. Yani ben imtihan olacağım duygusuyla geliyorum. İyi kötüyü ayırt etmem için burada doğa yasalarının olması şarttır. İşte tevhid inancı, bak açıklamaya bak, yani tevhid inancının açıklaması. Tevhid inancı kendisinde olan iyi kötüyü seçme olgusunda imtihan olacağım diye buraya geldiği için burada doğa yasalarının olmasını bu şekilde de bir açıklama getirebiliyor. Ama ateist sistemin burada herhangi bir açıklaması yok. Çünkü burada bir mana yok diyor. Burada herhangi bir amaç yok diyor. Tevhid inancı geliyor ve diyor ki kardeşim biz buraya iyi ve kötüyü seçmeye geldik. Bizim inancımıza göre bu böyledir diyor. Ve iyi ve kötüyü seçebilmemiz için, yani bir şeylerden mesul olabilmemiz için doğa yasalarının varlığı şarttır diyor. Eğer doğa yasaları varsa zaten o zaman doğrudan Allah da vardır diyor. Tevhid inancı kendine de böyle bir açıklama getiriyor. Tevhid inancına göre bir de şöyle olmuş oluyor. Evet diyor, ben imtihan için buradayım diyor ve imtihan için olduğumdan dolayı diyor işte benim konuşabilmem lazım diyor. Benim iyiyi kötüyü seçecek senaryoların ortaya çıkması diyor. Ben an an yaşamam lazım diyor. Ya da karşımdaki insanların da an an sorunsuz bir şekilde yaşanması lazım ki ben bir şeylerden mesul olayım diyor. Dolayısıyla da burada şöyle bir mantık getiriyor tevhid inancı. Yani benim bütün bunları yapabilmem için gerçekliğe uygun yasaların an an çalışması lazım. Dolayısıyla da bizim İnandığımız Allah bütün bunları iradesiyle, şuuruyla, kuvvetiyle, ilmiyle hepsini hesaplıyor. İmtihan olabilmemiz için bütün bu yasaları olması gerektiği gibi an ve an yaratıyor diyor. Kısacası yani tevhid inancında olayı şöyle toparlıyor. Ya diyor ki biz tevhid inancına inananlar şunu diyoruz ya. Bütün bu evrende mükemmel bir düzen var ve eğer zaten kaos olsaydı bizim tevhid inancımız da belki boşa düşecekti. Ama müthiş bu evrendeki biz düzeni görüyoruz ve bu düzen tek bir Allah'ın birçok yerde ve mekanda, zamanda her yerde mükemmel uygulanmasıyla beraber ve buranın amacını biz imtihan dünyası olarak görüyoruz ve imtihan olabilmemiz için de bu yasaların varlığını şart olarak görüyoruz. Dolayısıyla da biz doğa yasalarının varlığını kabul ediyoruz ve bilim bunu tarif ediyor ama neden olduğunu açıklayamadığı için ateistler ve materyalist sistem ve bilim insanlarının birçoğu buraya tevhid inancıyla beraber işte bütün bunları yapabilmek için imtihan olsun diye bütün bu her tarafı kaostan kurtarıp düzene getirdiği için biz tevhid inancıyla burayı anlamlandırıyoruz diyor. Sen buna ister inan ister inanma ama akla uygun, mantığa uygun en iyi açıklama tevhid inancının açıklamasıdır.